Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hastane çantama neler koyacağımı göstereceğim. Onlu hastane çıkışı. Bunu ebebekten aldım. Ee, çok fazla para vermek istemedim. İlk kıyafeti kirlenecek zaten diye düşünerekten. Sonra yedek beşli bir hastane çıkışı koydum. Biberon koydum. Pişik kremi, emzik koydum. Bunu da ebebekten almıştım. İkiliydi. Böyle ikisini de yıkadım, temizledim. Böyle götürüyorum. Gerekli mi gereksiz mi bunu da bilmiyorum. Puset örtüsü. Pusetimizin üstüne örteriz diye götürüyorum. Bebek temizleme pamuğu.
Bunu da böyle bir paket götürüyorum. Bu da bebeğimin bezi. on beş tane götürüyorum bundan. Yeter mi, yetmez mi, fazla mı gelir, az mı gelir bilmiyorum. Sonra yedek zıbın, ağız mendili, omuz mendili, eldiven, çorap koydum. Yani zıbın bence gerekli olacak da hani bilmiyorum eldiven falan gerekli olur mu? Molfix'in alt açma bezinden koydum. Bunu beşiğine, birini beşiğine, beşik demişim. Hmm, ne oluyor? Küvez. Küvezine koyarız diye düşündüm. Birini de altını değiştirirken kullanırız diye götürüyorum. Bir adet de müslin örtü götürüyorum. İki pakette ıslak mendil. Göğüs ucu kremi götürüyorum. Göğüs pedi. Bu çok süt gelirse falan diye koyuluyormuş. İç çamaşırını ıslatmaması için. beş tane de bundan koydum. Pardon, altı tane koydum. Emzirme sütyeni koydum. Emzirme atleti koydum. Böyle alt üst e, pijama takımı koydum. Bir de böyle gecelik tarzı, sabahlık tarzı bir elbise olan bir gecelik koydum. Kalın battaniye koydum. Bunu babaannemiz ördü. O yüzden bunu götürmek istedim. İki adet e, çöp poşeti koydum. Kirlilerimizi koyarız diye. Bence bu gerekli olacak. Tarak koydum. Doğumdan sonra kendimi iyi hissedersem eğer makyaj malzemesi falan da koydum. Hazırlanıp fotoğraf çekilmek için. En son düzleştiricimi de koymak istiyorum. Unutmazsam eğer. Kendime ekstradan iç çamaşırı koydum. Atlet koydum. Hastaneden çıkarken giymek için elbise koydum. Kolay olsun giyip çıkması diye. Kağıt havlu götürüyorum. Yani işte aklımda kalacağına valizimde kalsın diyorum. Nasıl yük olmayacak bunlar bana. Kullansam da kullanmasam da bunları ben kullanmadıklarımı da geri getireceğim sonuçta. Hastaneye bırakacak halim yok. O yüzden valizimde yer varken aklıma gelen her şeyi koyuyorum. Aklımda başka şeyler de var. Acaba diyorum ceket koysam mı? Üşüyebilir miyim? İşte yastık yüzü koysam mı? Küvezin içine serer miyim? Alt açma bezi götürdüğüm için sonra yastık yüzü koymaktan vazgeçtim. Bu çantanın içinde de makyaj malzemelerim var. Kendimi iyi hissedersem dediğim gibi doğumdan sonra fotoğraf çekinmek için kendimi inşallah o kadar iyi hissederim. İşte söyle göstereceklerim bu kadar. Koyduklarım da bu kadar. Ben bunların hepsinin gerekli olabileceğini düşünüyorum. Ha, fazla koymuşumdur. Mesela bu bezden belki beş tane yetecek ama ben on beş tane koydum.
İşte benim hastane çantamda da bunlar var arkadaşlar. Bunları götüreceğim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.